Hiç aklımın ucundan geçmezdi. Ama ne yazık ki bugün gerçekten ciddi bir şekilde bir sorun yaşıyoruz. Benim de şeyimi çekiyor hepiniz gibi. Ne yapacağız biz? Hükümetlerle bu sorunu çözmeye kalktığımız zaman da hükümetin durumunu görüyoruz. Ben şimdi soruyorum. Sayın Ömer Faruk Eminağaoğlu değerli kardeşimize, daha önce de tanıyorum, burada panelde falan yeni görüşmüştük. Bu soruyu sanıyorum tam kişisine soruyorum gibi geliyor bana. Devlet nerede?
Evet. Şimdi farklı. Devletle hükümet birbirinden bambaşka şeyler. Devlet dediğimiz zaman devletin temel organları var. Egemenlik yetkisinin kullanılması temeline dayanır çağdaş bir devlet. O egemenlik yetkisi de yasama, yürütme, yargı. Üç ayağa dayanır bir devlet. Üç ayağa dayanır ama bunlar bir partinin elinde olmaz. Çünkü millet dediğimiz tan, nitelik, unsur bir partinin bir partinin tabanı değildir. Bu devletin bir e, unsurudur. Burada insan unsurudur. Burada A K P döneminde A K P döneminde ortaya çıkan tabloda devlet bir parti devletine dönüştürülmüştür. Devlet parti devletine dönüştürülünce az önce ifade ettim. Devletin bütün iş, işlem organları insan unsuru yani milleti için, yaşayan insan unsuru yani halkı için kullanılması gerekirken devlet bir parti tarafından işgal edilince bir parti devleti ortaya çıkmıştır. O parti devleti yasama organını yani meclisi istediği gibi, yargıyı yani bütün yargı organlarını, hatta savunmayı, avukatlık makamını, baroları bile bakın ikiye böldüler. İki nolu barolar bilmem neler çıkardılar. Yargı organlarını böyle, hükümeti, hükümeti öyle, devleti parti devleti haline dönüştürünce düşündüğümüz anayasal anlamdaki devlet bir tarafta kaldı. Parti devletine dönüştürülünce iktidar nerede neyi nasıl kullanılıyorsa, kullanmak istiyorsa, kendi işine ne nasıl geliyorsa, halkın ihtiyaçlarını, milletin geleceğini, devletin varlığını değil, kendi iktidarını, kendinin varlığına göre devleti bu şekilde, bu şekilde anayasanın öngördüğünün dışında parti devletine dönüştürüp hareket ediyor. Buna bu işte otokratik dediğimiz veya faşist devletler dediğimiz bu yapıya özgü bir sistem. Ancak Türkiye'de Anayasanın öngördüğü bir sistemde asla ve asla bir parti devleti söz konusu olamazken, işte nerede devlet dediğinizde o devlet A K P'nin A K P'nin işgali altına, altına geldi.
İşte ben de onu soruyorum. Bunlar yapıyorken ben o zaman devleti arıyorum işte.
İşte burada nasıl, nasıl çıkaracağız?
Bu kadar aciz mi Türkiye Cumhuriyeti?
Burada bunu nasıl çıkaracağız? Bunu çıkarmanın yolu haklarımızı kullanmaktan geçiyor. Bu hakları kullanmanın yolu ne? Bu hakların kullanmanın yolu bu gene hukuktan geçiyor, demek gene demokrasiden geçiyor. Demokrasiden geçiyorsa haklarımızı gene etkin kullanacağız, birlikte kullanacağız, beraberce kullanacağız. E bunları birlik, beraberlik, dayanışma içinde kullanırsak bunları bu sandıkla göndermekten geçiyor. yirmi yıldır bakalım bu, bu iktidar gücünü hep kendi karşısında duran demokratik kitle örgütleri, muhalefet partileri veya topluma önderlik eden kişileri baskılayarak, dağıtarak, parçalamaktan uzak bir ortam yaratarak, bizlerin dağınıklığından yararlanarak bundan elde etti. O halde demek ki